Merhabalar arkadaşlar. Ee, Düşün Berlin topluluğu olarak ilkini düzenlediğimiz yapay zeka üzerine düşünceler görüşmemize, konuşmamıza hoş geldiniz. Ben Doktor Ünsal Gökdağ. Yıllardır yapay zeka mühendisi olarak çalışıyorum. Ee, kısaca kendimden bahsetmem gerekirse bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğdum. Sonra ben e, her çocuk gibi babamdan Atari istedim oyun oynamak için. Ancak babamın bir tane bilgisayar şirketi sahibi arkadaşı vardı. Bu arkadaşı bunun kafasına girmiş. Ya demiş, çocuk niye oyun oynayacak demiş. Ver, ben sana bilgisayar vereyim, çocuk bilgisayar oynasın demiş. Ama verdiği bilgisayar Commodore altmış dört. Bu sağ aşağıda gördüğünüz şey. Ve Commodore altmış dörtte sadece program yazılabiliyor arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim. Commodore altmış dörtte oyun oynamıyorsunuz. Oyununuzu yazıp yazdığınız oyunu oynayabiliyorsunuz. E böyle olunca ben beş yaşında programlama öğrenmek ve e, daha sonra canım sıkıldığı için oyun oynamak için kendi oyunlarımı yazmak zorunda kaldım. Ve bu da bana zehri verdi bilgisayar mühendisi olmam konusunda. Sonra aradan yıllar geçti. iki bin dört yılında Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne girdim. Okullar devam etti. Baktım öğrenci olmayı seviyorum. Ondan sonra iki bin yirmi iki yılında doktora da bittikten sonra e, çalışmalarıma devam ettim. İşte profesyonel olarak bir şirkette çalışıyorum yıllardır. Ömrüm boyunca da yap, e, zeka nedir, yapay zeka nedir üzerine düşündüm. Şimdi bu konuda öncelikle biraz konuşmak istiyorum. Zeka nedir arkadaşlar? Zeka üzerine fikri olan var mı diye soracaktım ama bu ilk kısımda ben sunum yapacağım için ondan devam ediyorum. Şimdi ben zekayı dörde ayırıyorum. Dört parçaya ayırıyorum. Şimdi birinci parçamız problem çözme. İkinci parçamız bilgi edinebilme. Üçüncü parçamız çıkarım yapma ve dördüncü parçamız adapte olabilme. Şimdi bunların üzerine düşünecek olursam şöyle bir tane detayım var. Şimdi öncelikle bunu uygu-, kurgulayabileceğimiz, uyarlayabileceğimiz bir tane örnek üzerinden gitmek istiyorum. Ve örneğimiz hepimizin de bence bilmiş olduğu kurt, kuzu ve ot problemi. Bilirsiniz belki. Kurt, kuzu ve ot probleminde problem neydi? Kurt, kuzu ve otu karşıya geçir. Tamam, göreviniz bu. Şimdi burada zeka olarak insan hangi adımları düşünüyor? Diyor ki öncelikle bilgi edinebilme. Kuzu ot yiyor diyor, kurt da et yiyor diyor. Şimdi kayık sadece bir tane eşya alabiliyor diyor. Bunlar bilgilerimiz. Şimdi daha sonra zeka sahibi bir varlık olarak bizim çobanımız çıkarım yapıyor. Diyor ki ya diyor ben bu kurt diyor et yiyor diyor. E, kuzu da et diyor. O zaman bu kurt kuzuyu yiyebilir diyor mesela. Ondan sonra kuzu da çayırda çi-, otladığını görünce diyor ki bu da ot yiyebilir diyor. O zaman diyor bunların bir arada kalmaması lazım diyor.
Ve adapte olabilme kısmı da bu yeni öğrendiğiniz bilgilerle diyorsunuz ki o zaman ben bildiğim gibi yapmayacağım bu işi. Yeni bir şekil düşünmem, yeni bir çözüm düşünmem gerekiyor diyorsunuz. Adapte olmanız gerekiyor duruma. Bunun üzerine bir tane e, biraz daha detaylandırmam gerekirse bir fonksiyon gibi, bilgisayar fonksiyonu gibi düşünmeye çalışıyorum. Diyorum ki üç adet cismim var. Kurt var, kuzu var, ot var. iki adet eylem var. Gitmek bir cisimle ve dönmek bir cisimle. Gidişten sonra dönüş ve dönüşten sonra gidiş, geri dönüş zorunlu. İki kere gidemezsiniz yani. O zaman çözüm nedir? Bunun üzerine mesela biraz düşünecek olursak, en başta mesela kurtu götürecek olursak kuzu otu yer. Otu götürecek olursak kurt kuzuyu yer. O zaman kuzuyu götürmem lazım. Bu şekilde başlayan bir çözüm sürecinin çözülmesi kısmına ben zeka olarak adlandırıyorum. Bunun nasıl bir örneği var? Çözümü. Önce diyorsunuz ki kuzuyu al git. Sonra boş dön. Sonra kurtu al git. Sonra kuzuyu al dön. Sonra otu al git. Boş geri dön. Ve tekrar kuzuyla git. yedi adımda bu problemi çözebiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu o kadar zor bir şey değil. Ama şimdi şöyle düşünün. Elinizde her seferinde yapabileceğiniz üç tane şey var. yedi adımda üç üzeri yediden iki bin yüz seksen yedi tane olasılık çıkar. Yani siz aslında burada iki bin ihtimalden bir ihtimale düşüren bir zeka göstergesi yapıyorsunuz bana göre. Ben böyle değer, anne. Ben böyle değerlendiriyorum. Ee, şimdi buraya kadar fikri olan, sorusu olan var mı diyeceğim ama öncelikle sunumu bitirmemi istiyorsunuz. Onun için biraz daha devam edeceğim. Tamamdır. Şimdi iki binde birlik bir zeka örneğini gördük. Başka bir tane şeye geçecek olursam, ikinci aşamaya zekadan anlamaya geçecek olursam, ilk anlamak nedir arkadaşlar? İlişkiler kurmaktır. Şimdi ne demişiz? Kurt et yiyor, kuzu da et. Hani o zaman kurt kuzuyu yer. Bu bir ilişki kurmak. Hani ikisi farklı şeyler. Bunlara bağlıyoruz. Adapte olmak. Adapte olmak da mesela nasıl oluyor? Şimdi kurt kuzuyu yerse zaten kaybediyorsunuz. Ama kurdun atıyorum siz kenarda dereyi nasıl geçerim diye düşünürken, beklerken bir tavşan yediğini görüyorsunuz. Ya diyorsunuz ki tavşan et, kuzu da yer. O zaman bu kurt bu kuzuyu yer. O zaman diyorsunuz ben bunları bir araya koymayayım. Ya da diyorsunuz soyuttan somut bir çıkarım yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki kurt kuzuyu yerse kuzu kalmaz, ben amacıma ulaşamam. Bu sebepten dolayı e, anlamak dediğimiz süreç bu şekilde işliyor. Küçük bir tane e, şey soracağım. Bu kenarda görmüş olduğunuz meşhur Arşimet'in Eureka dediği anın anlamını, nedenini bilen var mı? Küçükçe ona bir değinmek istiyorum.
Ve kaldırma gücü.
Evet ama neden? Hangi problemi çözmüş o suyun kaldırma gücüyle? Şimdi orada şöyle bir şey var. Burada taç görüyorsunuz bir tane yukarıda. Aslında ipucu vermiş. Şimdi Arşimet kralın bayağı böyle saygın bir bilim adamı. Yani ve e, krala, tabii kral olduğu için krallar taç takar. Hediyeler geliyor. Hediye taçlar geliyor böyle. Bunun yanlış hatırlamıyorsam sekiz ya da on iki tane altın taçı var. Ancak sonra bir söylenti çıkıyor. Diyorlar ki bu taçların içine işte saf altın değil de bakırla karıştırılmış, hani böyle yarı yapılmış, on dört ayar yapılmış taç var diye. E tabii kral buna çok sinirleniyor. Şimdi o dönemde bunu tabii spektrografi gibi böyle yöntemler olmadığı için nasıl çözersiniz? Şimdi problemimiz şu, tacı eritmeden nasıl çözersiniz? Tacı erittikten sonra sonuç belli de taç gidiyor. Şimdi bu kısıtlarla Arşimet bunu çözmek için hamamda e, yıkanırken bir gün tasın su üzerinde durduğunu fark ediyor. İçine biraz su koyuyor, biraz daha düşüyor. Ona göre düşüncesinden şunu çıkartıyor. Diyor ki bu tacın diyor su diyor yoğunluğuna göre kaldırma uyguladığı için diyor iki taç da som altınsa bunların yoğunluğu aynıdır. Su diyor bunu oranına göre aynı miktarda kaldırır. Ama diyor bu taçlardan birisi yarı yarıya altınsa yoğunluğu farklı olacağı için suyun buna uygulayacağı kaldırma kuvveti farklı olurdan suyun kaldırma kuvvetini buluyor. Ve diyor ki çözdüm. Yani o kadar büyük bir şeyi çözüyor ki onun için zaten meşhur kendisi dümdüz üryan bir şekilde çıkıp koşmaya başlıyor. Çözdüm çözdüm diye. Şimdi küçük enstantanemizi geçtikten sonra devam ediyor. Peki öğrenmek nedir arkadaşlar? Öğrenmeyi benim düşündüğüm konuda anladığımız kavramların sayesinde davranış değişikliği oluşumu. Yani sizde bir değişiklik olmuyorsa sizin öğrendiğinizi yani kabul etmiyoruz. Buradan mesela e, iki tane çeşidini buldum ben bu öğrenmenin. İlki mesela kuzunun ot yemesinden dolayı bir daha kuzuyla otu bir arada bırakmamak. Şimdi geldiniz derenin kenarına, kurt var, kuzu var, ot var. Kurdu geçirdiniz, kuzu otu yedi. Hayda dediniz ama bir şey öğrendiniz. Dediniz ki bir daha ben kuzuyla otu yan yana bırakmayacağım. Bir dahaki sefer için. Ha, bir dahaki seferiniz yoksa geçmiş olsun. Ama bir dahaki seferiniz varsa direkt olarak ne yapmamanız gerektiğini ya da ne yapmanız gerektiğini öğrenmiş oluyorsunuz. İkincisi de siz yine derenin kenarına geldiniz. İşte samanınız var, kuzunuz var, kurtunuz var. Kuzunun çayırda otladığını gördünüz bu arada. Diyorsunuz ki ya diyorsunuz bu çayır ot. Benim yanımda taşıdığım saman da ot. O zaman diyorsunuz ben kurdu alıp gidersem bu kuzu bu otu yer. Daha bu olay gerçekleşmedi. Siz bu olayın olduğunu görmediniz ama dolaylı yoldan benzer bir şeyin olduğunu görüp böyle bir çıkarım yaptınız. Ben de buna dolaylı öğrenme diyorum. Yani bu genelde daha akıllıca olan yöntem oluyor.
Peki makineler nasıl öğrenir? Bu kısma geçecek olursam. Makineler mevcut algoritmalarımızda insanlardan çok farklı öğreniyorlar arkadaşlar. Çok farklı şekilde öğreniyorlar. Bunun e, şu an en geçer gören yönteminin adı e, geri besleme dediğimiz backpropagation yöntemi ve sayısız deneme ve yanılma. Hani bizim az önceki çoban örneğinden otu yedirtmeden öğrenme değil de defalarca derenin oraya gelip kuzuyu geçirip ya da kurtu geçirip otun yendiğini görüp kaybettin hadi bir daha dene. Otu geçirip işte kuzunun yendiğini görüp de olmadı hadi bir daha dene şeklinde deneme yanılma üzerinden öğreniyorlar. Çok sevdiğim bir tane örnek var. Yapay zekanın çalışması üzerine. Mesela diyorsunuz ki bir tane yapay zeka modeli eğitmeye başlıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki yedi kere üç kaç? Diyor ki size cevap dört. Siz diyorsunuz ki yanlış. Cevap yirmi bir. Yani cevabını arttır. Tamam, bir daha soruyorsunuz. Diyor ki otuz iki. Da arttırdı mı? Arttırdı. Diyorsunuz ki yine yanlış. yirmi bir. Bu şekilde on dokuz, yirmi üç, yirmi, yirmi bir derken farkındaysanız hata azalıyor her seferinde. En son yedi kere üç yirmi bir dediği zaman doğru. Güzel. O zaman devam. Başka soru. dört kere dokuz kaç? Bunu milyonlarca kez yaptığınızı düşünün. Böyle yaptıktan sonra sonra burada şöyle bir detay çıkıyor. Mesela siz diyorsunuz ki yedi kere üçü öğrettim. dört kere dokuzu öğrettim. beş kere beşi öğretmedim. beş kere beşi öğretmememe rağmen bu soruya doğru cevap alabiliyorsam o zaman bu yapay zeka bir şeyler öğrenmiş demektir. Şu anki yaptığımız genel kanılar, eğitim konseptleri bu şekilde çalışıyor. Diyorsunuz ki şu kitabın bu yarısıyla öğreneceksin, yanlış yapabilirsin, cevapların var. Bu yarısıyla test edileceksin, cevapları var ama sana yok. Sen cevap vereceksin, ben senin başarını ölçeceğim şeklinde bir öğrenme, eğitme sistemi üzerinden ilerliyor bu sistemler. O zaman e, burada böleceğim, küçük bir anket yapmak istiyorum. Şimdi küçük bir yapay zeka eğitelim sizinle arkadaşlar. Ayakkabı numarasından cinsiyet tahmini. Şimdi burada kaç kişiyiz? üç, altı, dokuz, on, on bir kişiyiz. Çok güzel. on bir tane oy kullanabiliriz. Şimdi diyeceğim ki ayakkabı numarasından cinsiyet tahmini yapmak istiyorum. Şimdi ayakkabısı otuz sekiz numara olan birinin el kaldırma şeklinde yapalım. Daha kolay olacak, rahat sayarım. Kaç kişi kadın olduğunu düşünür? Ve bayağı full. on bir. Tamam, erkek sıfır. Güzel. Ayakkabı numarası otuz dokuz olan birinin kaç kişi kadın olduğunu düşünür?
Tamam. Yine on bir. Full. Güzel.
Ama koşulu soruyorsunuz. Erkek erkeği düşünüyor musun diye de ayrıca sormuyorsun. Koşu vermiyor musun?
Yok, ya kadın ya erkek, zaten tek cevap verme hakkınız var. Şey değil.
O kısmı kaçırdık biz.
Tamam tamam. Ya kadın ya erkek. Yani bir kişi iki cinsiyetli olamaz. Onun için bir cevap vermeniz lazım ve tek bildiğiniz bilgi, mesela dedektifsiniz, yerde bir ayakkabı izi buldunuz ve otuz sekiz numara. Bu kişi kadın mı erkek mi? Bilmeniz lazım. Ben ayakkabı izini kastetmiyorum. Sadece büyüklüğünü. Hani tek boyutla bir şey öğrenmeye çalışıyoruz.
Ama yüzde olarak tahmin edebiliriz. Riski yüzde, yüzde kırk kadın ihtimali yüzde altmış.
İşte ben on kişiyi yüzdeye vurmaya çalışıyorum. Yoksa hani yok dediğinde haklısın ama o zaman bu iş çok uzar.
Daha daha güçlü tahminle şey yaparsınız.
Yoksa genelde öyle yapılıyor yani. Evet, yani daha güçlü. Hani ben tek tahmin vermenizi istiyorum. Yoksa makineler da zaten size cevap olarak şey der. yüzde seksen üç kadınlar. İşte kadın demez. Ama siz dersiniz ki elliyi geçiyorsa kadındır. Bitti. Yani elli birle mi geçiyor, doksan dokuzla mı geçiyor bakmıyorum diyebilirsiniz. Şu an öyle yapıyorum ki iş kolay olsun diye. Evet, kırk numara için alayım oylamayı. Şimdi herkes ortada kaldı değil mi?
Abi erkek başlıyor ya.
Evet. Aynen. Ee, evet, kadını oyluyoruz. Evet, kadın diye soruyorum. Erkek olduğunu düşünüyorsanız kaldırmayın.
Tamam.
Tamam. Bir.
Şu.
İki.
Erkek olduğunu düşünüyorsak el kaldırıyoruz.
Yok, kadın olduğunu düşünüyorsak el kaldır.
Ha, kadın olduğunu.
Evet, hep kadından gideceğim, o bozmayalım diye. Kadın olduğunu düşünüyorsak tamam. ikiye dokuz. Peki kırk biri düşünelim. kırk bir için kadın olduğunu düşünenler hiç cevap yok. Ya da erkeğe geçeyim de el kalktığını göreyim. kırk iki için erkek olduğunu düşünenler diyeyim. Full.
İstisnalar da vardır yani.
İstisnalar her zaman var. Bir sonraki slaytımda da onu göstereceğim.
kırk dörtle kadın da vardır zaten.
Yani tamam, o zaman oylamıyorum. Burada direkt genelde faz geçişinin olduğunu varsayıyorum yani. sıfır, on bir. Şimdi arkadaşlar bunu gözünüzde bir canlandırmanız gerekirse ayakkabı numarasını bir eksen olarak alıp kadın olma ihtimali gibi düşünürsem şöyle bir eğri çıkıyor değil mi? kırkla düşüyor. Erkek olmak da aynı şekilde böyle bir yükselişe çıkıyor değil mi? Şimdi bir sonraki sorum boy üzerineydi ama aynı şey olduğu için tekrarlamayacağım. Es geçiyorum. Aranızda arkadaşlar şu görüntüleri bilen var mı? Bu görüntü hepimizin üniversitede görmüş olduğu meşhur çan eğrisi dediğimiz Gaussian Curve, standart normal dağılım. Ee, burada ben boy üzerinden yaptım bu örneği. Kırmızı kadın ve mavi erkek. Dedim ki biraz e, Empirik yaklaşmadım ama kafamdan söyledim. Dedim ki ortalama kadın boyu yüz altmıştır. Ortalama erkek boyu yüz yetmiştir. Kadınların bir işte dağılma varyansı vardır. Erkeklerin bir dağılma varyansı vardır. Şimdi sizin az önce yaptığınız şey masum görünüyor mu? Tamam. Evet. Burada mesela bir ayakkabı numarası ya da bir boy için oy verdiniz ya, mesela on kişi erkek dedi, üç kişi kadın dedi. Siz aslında şunların oranını buldunuz. İşte bu oranı kesin sayılar olarak döktüğümüz zaman da elimize böyle eğri çıkıyor. Yani buradan iki tane şey söyleyebiliyorsunuz. Bir, diyorsunuz ki erkeğin boyu ne olabilir? İkincisi yüz seksen santim boyunda bir şeyin erkek olma ihtimali nedir? O da şu uzunlukta, şu küçük uzunluğun bölümü. Diyorsunuz ki yüzde doksan beş erkektir. Ya da mesela yüz kırk beş santim olan birinin kadın ya da erkek olma olasılığı diyorsunuz ki yüzde seksen doksan ihtimal kadındır. Bu şekilde arkadaşlar bizim ömrümüz bunlara bakmakla, bunları analiz etmekle, işte bölüp çarpmakla ne çıkar diye düşünmek üzerine geçiyor. Peki devam edecek olursam. Klasik yapay zekaya bir örnek vermem gerekirse, İngilizceniz var mı yok mu emin değilim. Ben genelde açıklayacağım. Doktora tezimden Doktora tezimden bir tane e, resim koydum buraya. Şimdi arkadaşlar problemimiz şu. Yine kırmızılarımız, mavilerimiz var. En basit olayıyla biz bir şeyleri her zaman ayırmaya çalışıyoruz. Kadın mı erkek mi de bir ayrım ya. Burada iki boyutlu bir yerde çember şeklinde iki tane veri kümemiz var. Ve biz kırmızılarla mavileri bir çizgi çekerek ayırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu mümkün mü? Değil. Sol taraftaki yuvarla bir çizgiyle, doğru bir çizgiyle ayırmanız mümkün değil. Ancak bir çemberle ayırabilirsiniz. O da bir çizgi değil. Ancak sağ tarafta şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar bu sol tarafta görmüş olduğunuz şeyin bir x ve bir y koordinatı var değil mi? İki tane birimi var. Şimdi bunları bu şekilde yaptığınız zaman bunu ayıramıyorsunuz. Ancak diyorsunuz ki mesela ben bir boyut daha ekleyeyim. Bu eklediğim boyutta x ile y'nin karelerinin toplamı olsun. Yani merkezden olan uzaklığı ölçüyorum gibi düşünün. Bunu da yükseklik olarak koyarsam bu sağ tarafta görmüş olduğunuz üzere gayet güzel iki tane grubumuz oluşmaya başlıyor. Ve sonra siz bunu bir tane enine yatay bir tane düzlemle kesebiliyorsunuz. Bu mesela bizim kullandığımız, eskiden kullandığımız, on sene on beş sene önce kullandığımız yöntemlerden biriydi mesela. Size fikir vermek için anlatıyorum. Peki günümüze dönelim. ChatGPT nasıl çalışıyor arkadaşlar?
ChatGPT kelime parçaları üzerinden anlama, sekanslama ve tahmin etme işlemleri yapıyor. Bunu yaparken de nasıl yapıyor? Verilen bir sekansı, mesela birincisi bir cümleyi kullanarak diyor ki bir sonraki kelime ya da bir sonraki kelime parçası nedir? Peki diyeceksiniz bu niye ortalığı kasıp kavurdu? Bu olan bir şey. Bu arkadaşlar bayağı kırk elli yıldır olan bir şey ama bu niye ortalığı kasıp kavurdu? Burada bir tane yöntemi değiştirdiler ve dediler ki yeni bir mimari bulup ben bu cümlenin mesela grew a pretty line fir tree and yet it was not happy. Burada kaç kelime var? on kelime, on iki kelime falan var. Şimdi siz eskiden on iki kelimeyi verip on üçüncü kelimeyi öğreniyordunuz. Bir tane öğrenme işlemi yapıyordunuz. Ancak şu anki algoritmalar bu on iki kelimeyi diyor ki ya diyor bu on iki kelimenin içinde aslında on iki tane sekans var. Sadece ilk kelime de bir sekans, ikinciyi tahmin etmek. İlk iki kelime de bir sekans, üçüncüyü tahmin etmek. Bu şekilde yapıp paralelde siz ona bir tane paragraf verdiğinizde atıyorum yüz kelimelik, o aynı anda yüz tane şey öğreniyor. Ve bu sayede yüz kat, bin kat bir öğrenme avantajı elde ettik biz. Yani ChatGPT'yi ChatGPT yapan buydu. Çünkü algoritma özünde aynı algoritma, sadece biz yüz kat daha az kaynak harcadık. Hatta öyle yapmadık. Aynı kaynağı harcadık, yüz kat daha iyi bir şey elde ettik. Yazınca adam gibi cevap verebilen bir makine çıkmaya başladı. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Size küçük bir tahmin oyunu yapmak istiyorum. Şimdi bilgisayarda öncelikle geri dönüyorum. Bu gördüğünüz kelime parçaları bilgisayarda sadece sayı olarak tutuluyor. Nasıl sayı olarak tutuluyor? Bayağı sırasıyla bunları bir sözlük gibi yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki groove kelime birdir. A kelime ikidir. Pretty kelime üçtür gibi bir tane sözlük oluşturuyorsunuz kendinize. Artık kaç kelimelik olursa. Ve sonra size burada görmüş olduğunuz gibi sekanslar çıkıyor. Mesela en yukarıdakine bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi verildiyse bir sonraki sekans nedir mesela? sekizdir. Bu, bu mesela basit. İkinciye bakalım mesela. iki, üç, dört, bir, beş, altı, yedi kaç olabilir? Şey gibi düşünün. iki, üç, dört, bir bir cümleymiş gibi düşünün.
Değil.
O zaman beş, altı, yedi, bir olabilir. bir belki de nokta işareti. Hani yok.
Bir.
bir. Çünkü şey Ali ata bak nokta, ışık topu tut nokta gibi. Mesela iki tane cümle dedim. Üçüncüsü mesela daha karmaşık. Üçüncüsü biraz zeka sorusu gibi. Bakarsanız bulabilirsiniz aslında.
Beş.
Değil mi? Beş.
Beş.
Diyen var. Başka var mı?
on.
on. on. Çünkü bakın bir boşluk iki, boşluk üç, boşluk dört. Öbürü de yedi boşluk sekiz boşluk dokuz boşluk on.
Right.
Hı hı. Mesela bunlar iç içe geçmişler. Bilgisayarlar tamamen böyle çalışıyor arkadaşlar. Bunlar sabahtan akşama kadar milyarlarca kez bu çeşit sekansları, bir de burada gördüğünüz bu yedi tane sayı var ya mesela, yedi farklı şekilde öğrenerek tekrar tekrar üzerinden geçerek bu öğrenme işlemini gerçekleştiriyorlar. Ve sonrasında sizin buna daha önce göstermediğiniz bir şeyi sorduğunuzda sizin vereceğiniz bir cevaba benzer bir cevap veriyorlar. Biz de bu sayede bunları öğrendi taklidi yapıyor diyoruz. Buradan gerçekte olana geçersem, gerçekte arkadaşlar böyle yedi tane sekiz tane harfimiz yok. elli bin ile yüz bin arasında bir sözlüğümüz oluyor. Ve siz şu anki yöntemler, onlar beş yüzden falan başladılar. Şu an yüz bine bir milyon öncesine kadar, yani yüz bin demek arkadaşlar beş yüz sayfalık bir kitap demek. beş yüz sayfalık kitapta siz diyorsunuz ki dört yüz ellinci sayfaya kadar oku, bir sonraki kelimeyi tahmin et. Ve diyor ki dört yüz elli sayfada diyor ben yüz bin tane şey gördüm ya, yüz bin tane şeyi aynı anda öğrenip her birinin bir sonrakini tahmin edeceğim şeklinde bir öğrenme yapıyor. Ve bunu yaparken de mesela ChatGPT şu an bir işte o sayıyı bulmak için bir trilyon tane çarpma bölme işlemi yapıyor arkadaşlar. Yani burada muazzam bir enerji harcaması, muazzam bir öğrenim söz konusu. Ama tabii ki insandan milyon milyon kat daha fazla enerji harcıyor ve verimsiz. Zaten bütün amacımız da bunu çözmek. Arkadaşlar buraya kadardı. Teşekkür ediyorum. Ağzınızda bir parmak bal çaldım. Bundan sonrasında soru cevap olarak devam ederiz diye düşündüm.